Merhaba arkadaşlar, bu pazar sabahı size ne çıkarsa bahtıma çekeceğim diye kendime söz vermiştim. Sabah yapamadım ama olsun, öğleden sonra yapıyorum. Bir süredir videolar azaldı biliyorum, bunun bir sebebi var. Çok geçerli bir sebebi var. Zamanı gelince anlatacağım ki zamanı çok yakın anlatmamın. Bir vlog çekmek istiyorum size. Bu arada hoş geldiniz yeni gelenler. Ben Sinan Akkol. Burası biraz daha ağır başlı oyun oynanan bir kanal ama biraz haddimi aşarak gençlere tavsiyelerde de bulunduğum bir kanal. Takip etmeyi seçerseniz beni sevindirirsiniz. Efendim ne yapıyorduk? Hatırlayalım. Ne çıkarsa bahtıma da. Steam'de rastgele oyun tavsiye eden Wheelhouse diye bir program vardı. Daha doğrusu web sitesi vardı. Buradan rastgele bir oyun seçtiriyordum. Eğer ki benim hesabımda varsa oynuyordum. Eğer yoksa bakıyorduk videosuna. Çok ilgimi çekerse alıyordum. Geçenlerde çektiğim Reptilians Must Die böyle bir şeyden çıktı. Ne çıkarsa bahtıma bölümünden çıktı. Ama siz o bölümü seyredemediniz. Çünkü ben büyük bir saflık ederek bir saat kaydettim. Ama kamerayı açmayı unuttuğumu sonradan fark ettim. Tabii çöpe gitti o bölüm. Ama Reptilians Must Die yadigar kaldı bize. Dönüyoruz bakalım ne çıkacak bahtımıza. Neyse falim çıksın King Oddball. Var mı Launch Game'de bakalım. King Oddball'u biliyorum ben bu arada ama almamıştım. Almadım. 10 lira. Evet. Dil mi? 3 tane daş. Tank, top, tüfek, helikopter. Angry Birds'ün bambaşka bir şeyini yapmışlar. Ha. İlgi çekiyor. İlgi çekiliyor. İlgi çekiliyor şu anda. Steam sale'lerde görüşelim birader. The Secret of Pineview Forest. Korku oyunu değilsen ben de ne olayım? Aa, bedava. Bildiğin 3.5 attıracak bir oyun galiba kendisi. Hop. Oyunun ismi Pineview Forest olduğu için ormana daldım ama iyi mi yaptım, doğru mu yaptım? Amacım oradaki yıkılmış elektrik direğinin arkasına geçmekti. Bu oyunu gece oynamak lazımmış ha. Aha. Silah mıydı o? Aha!
Biri ateş ediyordu ve şu anda gidiyor ateş eden kişi. Geliyor, geri geliyor. Lan ışığı yok mu ya? Anahtara bak. Kafam kadar anahtar. Adamın yatağına saklanayım değil mi? Ne kadar akıllıca. Anahtar. Anahtarı aldım da. Yapacağım şeyi bulmakta şu anda çok... Ha. Kibritle mumları yakabiliyoruz. Ne oldu? Ne kaçırdım? Göremedim. Bir şeyden korkacaktım, korkamadım. O ağaç çok yamuk mesela. Bu ağaç korkutucu olabilir. Bizim küçüklüğümüzde bir ağacımız vardı mahallede. Kupkuru yanmış. Yanmış da değil de böyle kupkuru, hiçbir şey yok. Şeyleri de, dalları da uzamazdı. Ama ölmüyordu da yani. Öyle duruyordu. Ne efsaneler türetmiştik o ağaçla ilgili ya. Diyorduk ki işte şeye kadar yürümüştü olay. Burası aslında Ermeni mezarlığıymış. Bu ağaca tırmanıp tam Ermeni mezarlığının üstünde duruyormuş bu ağaç. Tırmanıp o en tepesindeki dala dokunursan bir gece o dal ele dönüşüp gelip seni uykunda boğazlıyormuş. Bana saldıracak mı? Geyik. Ya böyle bir geyikti hakikaten ve hepimiz de inanıyorduk. Hiç inanmıyormuş gözüküp bir kişi bile o ağaca tırmanıp tepesindeki dala dokunmadı. Sonra orayı dümdüz edip otopark falan yaptılar. Ya düşünüyorum da oradaki otopark daha sonra kapandı. Oranın işletmesi de kapandı. Bir türlü Bir türlü düze çıkamadı oraya da iş yapan hiç kimse ya. Quell. Bak bu bende olabilir ha. Quell. Nedir Quell? Soyut. Green Man Gaming'in. Aa iyi. Green Man Gaming de bir şeydir. Good Old Games falan gibi bir o dijital oyun marketidir. Bakmadıysanız bakın. Gerçi Euro üstünden sattıkları için hiçbir zaman Steam fiyatına ulaşmıyor da. Ay çok eski model bulmaca oyunlarına benziyor. Quell. 8 lira. Ne? Eh, eh, meh. Ha, o kadar çok oyun var ki hangi birine hakikaten şey yapacaksın. Ben bir tane oyun buldum, onu ayrı bir video çekeceğim size. Bootsball. Ama hakikaten cevher çıkabiliyor Steam'de. Gizli bir cevher. Fast Pace Shooter. Ha. Pong'un daha gelişmişi. Aha, biri öldü. Arkadaşlarla oyna, aileyle oyna. 8 kişiye kadar oyna. Oyna babam oyna. Müzik kulağıma yonttu resmen. 2015'te çıkmış. Ha, bu kadar basit bir oyun oynamaya vaktim ve ilgim yok. Mashed. Bu var. Bu var işte. Mashed'i hepiniz biliyorsunuzdur. Veya en azından biraz PC oyunculuğunun böyle 2000'li yıllar başlarına denk gelenler. Evet. 408 MB. Bekleyelim kurulsun. Heha. Renderware. Avav. GTA'da kullanılan engine. GTA'nın kendi engine'ine geçmesiyle yandı bitti kül oldu. Görüyorsunuz ne kadar da 90'lar sonu 2000'ler başı CGI. Abi ne oynardık bunu, ne oynardık, nasıl keyifliydi oyun. Arkadaşlarla oynamak için hala birebir mi bakalım? Fena gözükmüyor. Yol texture'ları biraz eski. Burada hatırladım. Ekrandan dışarıya çıkan pörtlüyordu. Şey yok mu bunun single player'ı?
Ha ben patlıyorum şu anda. Aa. Hayır. Aa niye ben zırtlıyorum orada ya? Bir şey eksik yapıyorum. Allah. Virajları cayır cayır dönüyordum. Ha gayret. Aha bu sefer ben alacağım. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Bunu böyle 5-6 kişi oynamak acayip keyifliydi. Dak tuk pislik yaparak şey yapıyorsun. Gidiyorsun yolda. Aha. Nasıl uçtu gitti herif ya. Allah kahretsin. Hayır. Ha niye durdu? Aha. Aa uçarım dedim oradan ya. Tüh. Evet yaşlanmış oyun ya hakikaten. Yaşını belli ediyor. 13 senelik oyun. Ama güzel oynardık bunu. Level ofisindeyken. Bunu bir de Revolt'u deli gibi oynadığımızı hatırlıyorum. Revolt'ta bu uzaktan kumandalı arabalar muhabbetiydi. Acayip zaman harcamıştık bu ikisine ya. Ay günlere. Son bir çevirelim bakalım. Bugün bereketli geçti. İki tane oyun denk geldi oynayabildiğimiz. Waltz of the Wizards. Bu da bedava. Aynen. VR. Çok da şık bir oyuna benziyor. Vive'ımın olmaması değil sorun, zamanımın, hiçbir şekilde zamanımın olmaması sorun. <laughs> Vive'ım olsa onu kuracak mekan, zaman yok. Baksanıza şu güzelliğe ya. Ve bedava. Çok güzel ya. Aha nerelere gidiyor? Aldın. Aldın mı babayı? Yok işte VR. Burada bitirelim. Güzel bir, verimli bir bölüm oldu. Yani arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Beğeniyor musunuz bu ne çıkarsa bahtıma Serisini? Yoksa ilk 10 dakikaların daha böyle odaklı halini mi seviyorsunuz? Bundan bahsedin. Yorumlarda olsun, Facebook sayfamda olsun. Sizin geri bildirimleriniz benim için önemli. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.